Anne çok güzel oldun.
Ay, <laughs> canım benim, teşekkür ederim. Bakayım sana. Sen de çok güzel oldun. Güzel kızım benim. <laughs>
Bu kıyafetin yeni mi? Çok güzel olmuş.
e, evet, yeni.
Babam amma da çok kıyafetim var diye sormuyor mu?
<laughs> Sormuyor canım. Baban benim kıyafetlerime de kendime özen göstermeme de saygı duyuyor. Ayrıca kendin kazanıyorsun, istediğin kadar da kıyafet alabilirsin diye düşünüyor. Hadi gel bakalım, baban salona inmiş mi? Bekletmeyelim onu ha? Gel. Aa, baban hala inmemiş. Sadık! Hadi hayatım, kahvaltıya oturuyoruz, geç kalacaksın.
Geliyorum.
Anne ben çıkıyorum.
Ah öyle mi canım? Peki kafeye kaçta geleceksin?
İşte üç saat sonra filan. Bu arada anahtarı İbrahim amcaya bıraktım ben.
Kızım ne alakası var? Biz İbrahim Bey'i servis yapsın diye aldık. Anahtar verilir mi?
Ama ben durumumuzu anlattım. Yani ders programına göre iş programı yaptık. Anneme öyle yardım ediyoruz dedim. Ayrıca o da dedi ki siz gelemediğiniz sabahlar ben gelir kafeyi derler toplarım. Ya anne bence çok güvenilir bir insan. Öyle bakma bana. Abim dahil herkes öyle söylüyor.
Anne tamam. Yapmışlar artık, kızma. Kötü bir şey olursa sihirle düzeltiriz.
Bak sabah erkenden açacakmış, merak etme.
Ay tamam kızım, ben de sizin gibi düşünüyorum. Yani adamcağız çok iyi, dürüst gözüküyor ama yani insanlara güven olmuyor ki, ne bileyim ben. İnşallah yanılmazsınız.
Neyse bugün kendinde görürsün zaten. Hadi ben çıkıyorum.
Güle güle canım.
Bay bay.
Hadi bakalım kızım. Başla sen, baban gelene kadar peynirimizden, zeytinimizden, yumurtamızdan.
Hala daha saklanıyor musun?
Evet. Yalnız Ceren bugün elimizi çabuk tutmamız lazım. Yani onlar eve varmadan yetişmeliyiz.
E koşalım o zaman.
Yok koşmayalım. Ben dalağım şişiyor, kötü oluyorum sonra. Zaten neyi nereden alacağımızı gayet iyi biliyoruz. Hadi gel gidelim.
Yok hala inmedi. Hadi hayatım sen kahvaltına başla, bak yumurtan soğuyacak sonra. Hı.
Anne, sen ne yapacaksın?
Hı? Ben ne mi yapacağım? Ben önce kafeye gideceğim. Tabii seni anneanneciğine bırakacağım. Sonra eve döneceğiz beraber akşam üzeri. Babanla ve abinle buluşup hep birlikte gideceğiz.
Tamam, ben de eve geleceğim. Herkesin hediyelerini hazırlayacağım.
<gasps> Bak sen, ne hediyesiymiş bu?
Adı üzerinde hediye. Hediye demek sürpriz.
Ay canım benim.
Hay! Oh be! Oh be! Bugün en güzel gün, en güzel gün çünkü iki bin on bir bitiyor.
<laughs> Aman Sadıkçım, gelen gideni aratmasın da dediğin doğru yani. Bu yıl hakikaten çok zor bir yıldı. Neyse.
Geçip bitiyor bugün artık.
Ee, niye öyle diyorsunuz ki? Ne yaşadık bu yıl?
E tabii haklısın yani. E, biz sana çok küçüksün diye henüz haberleri izletmiyoruz. Ama Türkiye'de iki bin on birde neler oldu neler. Öyle kötü şeyler oldu ki hem dünyada hem ülkemizde, tamam mı? Yani bizim tek dileğimiz bundan sonra, yani gece saat sıfır sıfır sıfırdan bir saniye sonra iki bin on iki yılına hayırlı ve uğurlu bir yıl olması dileğiyle girmemiz, değil mi?
Evet, dilerim öyle olur.
Evet, Pakize alanında normal olacağı bir yıl olsa bari.
Heh, bak unutma, yeni yıla girerken bunu da dileyelim. Hadi hayatım, kahvaltına devam et bakalım. Dur canım dur. Bir dakika, kravatını gene yamuk takmışsın ya. Bunu her seferinde nasıl beceriyorsun hayatım, anlamıyorum ki.
Ne bileyim yani, aynaya bakmadan şey yaptım da.
Tamam. Hı.
Heh, hadi.
Anne benim kırmızı ayakkabılarım nerede?
Hangi kırmızılar canım?
Hani spor olanlar var ya.
E orada dolaptadır, rafta değil mi canım?
Yok.
Ah, ben buldum galiba.
Ya aşk olsun baba ya.
Bakayım, nerede?
Ay Allah'ım yarabbim.
Kızım o ayakkabılar sana çok büyük. Çıkar onları, palyaço gibi olmuşsun.
Hiçbir zaman giymiyor, şimdi giymeye karar verdi.
Ay Eda palyaço gibisin gerçekten. Benim ayaklarım otuz yedi.
Eda'nınkiler de yirmi altı. Çıkar onları hadi.
Ya ya. Hadi kızım çıkar ablana ver onları. Bak eğer çok beğendiysen ben sana alırım ama senin ayağına uygun olanı, <laughs> tamam mı? Ya Allah'ım ya.
İstemem. Sihirle kendime yaparım.
Tamam, aynısından buluruz yaparız. Çıkar şimdi onları. Şirin şey seni.
Anne bunları da en üst rafa kaldırır mısın böyle Eda'nın ulaşamayacağı bir yerlere?
Sen öyle san. Sihirle uzar, yetişirim.
Neyse bu sabah beni bayağı bir güldürdünüz. Hadi ben gidiyorum.
Hadi güle güle canım.
Hadi. Eh, hadi iyi dersler kızlar.
Bay bay baba.
Bay bay baba.
Ay bir de beni taklit mi ediyorsun sen? Anne sen şunları kaldırırsın.
Aa, kızım ne yapıyorsun sen?
Bir dakika babam gitmesini bekliyorum. Hı. Motor sesi geldiğine göre gidiyor.
Aa, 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 aa.
Barış'a mesaj yazıyor. Sırf onunla buluşmak için babamın gitmesini bekledi.
Ay bilmiş seni.
Canım o söylemese sanki ben anlamayacağım yani. Hayatım ne var şimdi bunda? Ya niye saklıyorsun? Yılbaşını Barış'la beraber geçirdik. Zaten çocuk yanımızdaydı. E hepimiz biliyoruz ki artık Barış senin erkek arkadaşın. Ha niye saklıyorsun?
Anne, babam Barış'ı biliyor da sen babamı bilmiyorsun galiba. E bir öyle bir böyle davranıyor. Şimdi Barış'ı kapıda görse okulda niye buluşmadınız Ceren? Yılbaşı gecesi beraberdiniz yetmedi mi Ceren? E bunları üniversite sınavından sonra konuşacağız Ceren. Böyle vır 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 başlayacak biliyorum ben. Of, ben çıkıyorum, hadi bay bay.
Tamam, peki canım. Hadi sakin ol. Barış'a selam söyle. Güle güle. Bana bak küçük ispiyoncu. Bir daha böyle şeyler duymayacağım senden, anladın mı? <laughs> Şimdi gideceğiz, seni bir güzel yıkayacağım. Sonra da çıkacağız evden, tamam mı?
Anne ne olur beni sen yıka, ne olur.
Tabii ben yıkayacağım seni. Yok bir de kendi kendine mi yıkansaydın sihirle?
Ne olur.
Hadi yürü bakalım banyoya. Koş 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 koş. Periliçe! Periliçe!
Betüş Peri.
Ee, müsaitseniz yanınıza gelebilir miyim? Şu an annem de yanımda.
Gelin, bekliyorum.
Bir şey görebildin mi?
Ne yazık ki hayır.
Ama nasıl olur?
Bilmiyorum. Hadi gidelim, Periliçe bizi bekliyor.
Ne yazık ki görmediğini söylemeni bekliyordum. Ama tuhaf olan bir şey var. Pakize'yi izliyordum. Perinine mışıl mışıl uyurken kaçmak için en ufak bir teşebbüste bile bulunmadı. Çok ilginç değil mi?
Belki de şüphelerimizde yanıldık. Onun başka bir kopyası yok.
Ve onun bir kopyası yoksa benim şatomu kim ev yaptı o zaman?
Tamam, biraz sakin ol Dudu. Hadi izlemeye devam edelim.
Sakin, sakin, sakin. Ne zaman sakin olacağım? Devamlı başımıza bir felaket. Benim şatomu kim ev yaptı? Siz oturun.
Anne dön Sihirli Anne'ye, izliyoruz.
Boşuna zahmet etme nineciğim. Sen uyurken ben sürekli Pakize'yi izledim. Gerçekten bir şey yapmadı.
O zaman bu kesin kopyası. Çünkü bunun aslı rahat duramaz.
İyi. Tamam. Buyurun. Kontrol edin. Hadi. Bak. Tara bakalım. Eğer iddiayı kaybedersen ödülüm ne? Ha?
Sana güvenmek için kendime bir şans vereceğim.
Ay sen bana güvensen ne olur, güvenmesen ne olur? Ha? Sen bana Faruk'u getir. İşte ödül o.
Gönlümden geçmeyen hiçbir ödül vermem. Periliçe, şunu siz tarar mısınız yoksa ben mi tarayayım?
Bana bırak anne, ben tarayayım. Sinir oluyorum zaten.
Aa, e bu Pakize gerçek Pakize.
Ben kopyası olduğuna inanmıyorum. Bu kadar zaman ben uyurken ne kaçmaya yeltendi ne de gitmeye.
Ay ne bekliyordunuz? Jennifer Lopez'i mi? İşte Pakize. Jennifer Pakize.
Bu sefer hakkını yemeyelim.
Neneciğim, canım.
Ay bırakın saçmalamayı. O zaman benim şatomu kim eve çevirdi?
Bana ne? Bana ne?
Aa, günaydın benim güzeller güzelim. Prenses kızım, uyandın mı bakalım?
Günaydın.
Aa, bana bak bana. O nasıl bir günaydın öyle?
Anne sen niye beni kreşine yazdırmıyorsun?
Hmm, demek meselemiz bu. Evet, güzel bir soru. Şöyle cevaplandırayım. Birincisi, babana güzel kızımız peri kreşine gidiyor diyemeyeceğimiz için. İkincisi, bir gün baban güzel kızımı ben kreşe götüreyim derse seni kreşe bırakamayacağı için. Üçüncüsü de hayatım adı üstünde orası bir peri kreşi.
Kreştekilere rica etsek, babam okula gelmeden önce o kreşi sihirle buralara indirsek, babam onlara normalmiş gibi görünse.
<laughs> Çok güzel fikir. Bak bu olabilir. Ama o zaman da şöyle bir sorun ortaya çıkar. Baban fani arkadaşlarına der ki, ay benim kızım o kadar güzel bir kreşe gidiyor ki hadi siz de çocuklarınızı oraya yazdırın. Ha? Ya böyle bir şey derse? Olmaz hayatım. Hem peri kreşinde zannettiğin gibi öyle sadece sihirler yapılmıyor. Çok eğlenceli bir yer değil. Orada da çok disiplin var.
Ama orada sihirli oyunlar oynatıyorlarmış.
Bak bak, nereden öğrendin sen bunları?
Dün görünmez olup gizlice oraya gittim.
Hmm.
Ama anne çok güzel bir yer.
Evet, çok güzel bir yer. Bir daha benden gizli oralara gitmek yok, anladın mı? <laughs> Güzel kızım benim, bu hayalimizi unutmak zorundayız. Bir düşünsene, sen kendi okulunda ne kadar güzel bilgiler öğreniyorsun. Hayata dair yeni şeyler öğreniyorsun. Çok güzel arkadaşlıklar kurdun. Hı?
Doğru. Orada hep arkadaşlar sihir yapıyorlar. Hiç birbirlerine konuşmuyorlar. Hep sihir, sihir, sihir.
Evet hayatım, bak kendi ağzınla söyledin. Orada hep sihirler öğretiliyor. E sen de küçük bir peri kızı olarak şu anda en çok yeni yeni sihirler yapmayı öğrenmek istiyorsun. Ama bir de şu açıdan bakalım. Sen kendi okulunda gerçek, sıcacık dostluklar, arkadaşlıklar kurdun. Paylaşmayı öğrendin. Öyle değil mi? Her şey sihir değil. Hem bizim sırrımız ne? Hı? Gerçek sihir bizim sevgimiz, değil mi? Anlaştık mı? El sıkışalım. Evet. <laughs> Hadi bakalım, kahvaltı sofrasında herkes seni bekliyor. Hemen giyin gel, tamam mı?
Kızım. <clears throat> Şimdi senin kahvaltın bu mu?
Evet bu.
Ha. Yani yumurta yok, peynir yok, sosis yok, efendime söyleyeyim domates yok, zeytin yok, tereyağı yok. Hiçbir şey yok. Bu mu?
Canım istemiyor.
Öyle mi? Yani canın istemiyor. Hani bugünlük tamam da sene içinde bundan fazla kahvaltı ettiğini görmedim ki ya. Yani hiç mi canın istemiyor yoksa rejim mi yapıyoruz?
Kilo kontrolü baba.
Ay gene başlamışsınız sabah sabah.
Şu kızına bir şey söyler misin hayatım? Yani tamam her türlü modaya uyuyor, sesimi çıkartmıyorum ama rejim modasına şiddetle karşıyım, bunu bilsin. Ha.
Babacığım rejim değil, kilo kontrolü.
Hayret bir şey, kilo kontrolü, kilo kontrolü. Yahu şu televizyonlar, şu internetler sizi böyle şablon Türkçe konuşan gençler haline getirdi ya. Bunların derdi ne biliyor musun? Konserve Türkçe konuşmak. Başka dertleri yok. Deliriyorum ya, vallahi delireceğim ya. Ya insan der ki babacığım hani kilomu kontrol etmeye çalışıyorum. Efendime söyleyeyim hani kilomu muhafaza edeceğim der. Hayır o ne diyor? Kilo kontrolü. İki kere bana kilo kontrolü deyip duruyor. Niye? Çünkü etrafındaki arkadaşları böyle kısa kısa böyle şablon cümleler kullanıyor. Bunları ezberliyor, kafasına kazıyor. Ondan sonra da gelip bunları kullanıyor. Bunların dışında uzun cümle kuramıyorlar, zahmet edemiyorlar yani.
Ay, bu konuda babana katılıyorum canım.
Bu güzel Türkçe dersi için size teşekkür ederim. Çıkıyorum ben. Bay bay babacığım.
Bay bay değil, bay bay değil. İyi günler, hoşça kalın, tekrar görüşürüz. Ya bu, bu tür cümleler, alasmarladık, bunlar var. Sanki ben havaya konuşuyorum ya. Ama üstüne gittiğin zaman bu gençlerin hepsi Atatürkçüyüz diye geçinirler ama Türkçeyi kırıp, bozup, mahvedip öyle konuşurlar. Bu nedir ya? Bak, bir söz vardır. Bunu sen de bilirsin. Eğer bir ülkeyi yıkmak istiyorsan önce dilini bozacaksın der. Niçin? Çünkü diller o ulusların temel taşlarıdır. Sen onları yok edersen ülke yıkılır ya. Nedir bu ya? Abi çok sıkıldım ya.
Yani eğer bu çocuklar böyle giderse bu gençlik, inan kendi evlerinde bir gün misafir olacaklar. Bunu böyle bil. Bir de böyle televizyonlarda çıkıyor kızlar. Böyle aynı fabrikadan çıkmış gibi hepsi aynı giyim, aynı saç, aynı saç rengi. Çıkıyorlar, o miki midir, tiki midir öyle bir konuşma tarzı var. E işte ya şey diyecek mesela işte e, şey yani şöyle yapsak daha e, iyi olur. E, ben aslında şu anda pek şuurlu düşünemiyorum diyecek değil mi? Şöyle diyorlar. Şey yani şöyle yapsak daha iyi olacak, ben şuurlu düşünemiyorum. Abi şey harfi diye bir şey var Türkçe'de ya. Şey harfini niye kaldırıyorsun kardeşim? Rezil ettiler Türkçeyi ya. Da ondan sonra o telefonda böyle size döneceğim, döneceğim. Sonra bir de fotoğraf çektirirken fotoğraf çekinebilir miyiz? Çekinebilir miyiz ne demek? Fotoğraf çektirilir.
Çok haklısın hayatım, çok haklısın da sinirlenme sen bunlar için. Doğru söylüyorsun. Aa, kızım sen niye orada kaldın? Gel buraya. Babanla güzel Türkçemiz hakkında konuşuyoruz. Gel, gel güzelim benim.
Baba günaydın, iyi misin?
Günaydın kızım. İyiyim, iyiyim bebeğim, iyiyim canım. Keşke böyle bir sihirli değnek olsa. Bu gençlere böyle dokunsa o değnek de şu güzel Türkçemizi doğru dürüst konuşsalar.
Mesela nasıl baba?
Yani böyle konuşanlar var tabii çevremizde ama hani ünlülerden var birkaç kişi biliyorum. Ama sen onları tanımazsın tabii. Aslında bizim aile içinde baktığın zaman en iyi Türkçeyi bence nine konuşuyor, öyle değil mi?
Aa doğru. Nine hem güzel hem çok doğru Türkçe konuşuyor ve söyleyeceklerini böyle aklın süzgecinden geçiriyor. Ondan sonra söylüyor. Hadi gel otur canım. Gel kızım. Gel kahvaltı otur. Geç yerine. Hmm, aferin anneciğim.
Acaba babamın bu iyiliği yapsam mı? Mesela ablamlar, babamın örnek gösterdiği insanlar gibi konuşmaya başlasalar.
Eda sakın. Çok büyük bir iyilik yapmış olursun ama baban kardeşlerinin onunla dalga geçtiğini sanır. Hadi bakalım başlayalım. Gene beyaz peynirimizden, zeytinimizden, yumurtamızdan. Hmm. Evet canım benim.
Ya aklıma geldikçe sinirleniyorum ya.
Ay tamam ama hayatım artık yani yapabileceğimiz bir şey yok. Çok haklısın. Ben de sana katılıyorum. Ben de hiç hoşlanmıyorum.
Hayatım bak. Ya bu gençlik var ya bu gençlik. Hayatlarında bir tane açıp bir kitap okumuyorlar, tamam mı? Ya kelime hazineleri yirmi yirmi beş kelime. Bu onların içinde cümle kurup konuşuyorlar ya. Ya nasıl üzülmem ya?
Doğru, doğru, doğru. Yüzde yüz haklısın canım. Doğru.
Ne hale geldi, ne hale geldi yani.
Hadi anneciğim iç sütünü bak. Aferin güzel kızım. Yumurtandan da ye bakalım. Hadi bakalım. Hı. Evet sütümüzü de içelim.
Aa, ya aklıma ne geldi biliyor musun? Pakize hala nerelerde Allah aşkına?
Ay, Sadıkçım nereden şimdi aklına geldi hala yani?
Ya şu hani çam ağacını topladığım zaman vardı ya işte, o birdenbire aklıma geldi işte. Yani o günden beri hiç görmüyoruz kendisini. Ne yapıyor acaba?
Ya görünmüyor değil mi? <laughs> Halam. Ee, çok sosyal biridir halam. Öyle arkadaşlarıyla bir yere gitmiş olabilir, seyahate çıkmıştır, turlara falan katılır. Bilemiyorum yani. Öyle geziyordur.
Ama iyi hoş da yani çok ilgisizsin yani. Halayla hiç görüşüp konuşmuyor musunuz? Nasıl iş bu?
Yani baba, anneannemle pek iyi geçinemiyorlar ya.
E kızım tamam, anneannenle geçinemeyebilirler ama yani <laughs> annenle de mi geçinemiyorlar Allah aşkına, yapmayın ya.
Ben anneanneme katılıyorum baba. Pakize hala böyle neşeli, eğlenceli duruyor ama sanki gözlerinde bir şey var. Yani böyle sinsi, içten pazarlıklı gibi. Anneannem de kıskanıyor bence.
Allah Allah, Allah Allah. Yani şimdi sen iki üç gün tanıdığın bir insan hakkında böyle ön yargılı olacak kadar büyüdün mü? Ama yanlış yapıyorsun bence, çünkü ben büyüdükçe ön yargılarımı kırmaya başlıyorum yani. Bak kızım, hiç kimse direkt kötü değildir. En kötü insanların bile içinde iyi tarafları vardır. O yüzden insanların dış görünüşüne bakmayacaksın, kalbine bakacaksın, anladın mı?
<laughs> Sadıkçım böyle çok hümanist gördüm seni bu sabah.
Evet, anneme katılıyorum yani. Aynı duyarlı cümleleri Faruk Bey için kurmadığını hatırlatırım.
Hatırlatamazsın çünkü ben Faruk Bey'i ne kadar sevmesem de bir o kadar hoşgörülüyüm, biliyorsun değil mi?
Şimdi kızlar, ben size babanızın bu sabah söylemek istediklerini özetliyorum. Demek istiyor ki babanız, insanın iyisi de vardır, kötüsü de vardır. Bu tamamen sizin bakış açınızla ilgili bir şeydir. Yani bakış açınızı esnek tutarsanız insanın içindeki iyiliği görebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim mütercim tercümanım. Yani e, hani izin verseydin ben de zaten bununla bitirecektim lafımı ama izin <laughs> vermedin ne yazık ki. Neyse, hepsi bu kadar. Ay yo yo bu kadar değil, bir şey daha var, onu da söylemek istiyorum. Bakın hepiniz çok iyi dinleyin beni. Büyükler aranır, sorulur.
Evet. Bu hayat dersi için çok teşekkür ediyoruz. Büyüklerimizi arar, sorar, onlara ulaşmaya çalışırız.
Hayır, aramakla kalma, mutlaka ziyaret edelim, tamam mı? Yani çok önemli ya. Ya hem zaten annenin hemen yakınında oturmuyor muydu? Hem gidelim bir gün, bir mutlu olur, bir şey olur kadın. Yani gitmemiz lazım. Çok ayıp, büyük bir insan yani.
Olur Sadıkçım, ben halama ulaşmaya çalışırım. Hatta ona ulaşırsam e, derim ki e, gelin buyurun biz de sizi bekliyoruz. Ziyaretimize gelin derim.
E, tabii ki yani. Kadıncağız bizi bin kere davet etti evine, lütfen.
Anne baba, ben gelmem baştan söyleyeyim de.
Ay, hadi anneciğim, çabuk kahvaltını bitir.
Of anne ya, şu ablam gitseydi de masayı sihirle toplasaydım.
Eda, giderek anneannene benzemeye başladın.
Sen kendi kendine niye gülüyorsun?
Aklıma bir şey geldi, ondan geliyorum.
E anlat bakayım neymiş?
Söylemek istesem söylerim değil mi abla? Benim aklımda bir şey iste beni güldürebilecek bir şey. Söylemek zorunda mıyım?
Anne seni korkutmak istemem ama bu Eda büyüdükçe anneanneme benziyor.
Ah güzel kızım, yani aklımdan geçenleri okudun desem.
O zaman sana da bize de kolay gelsin şimdiden. Ben kafeye gidiyorum. Görüşürüz küçük Dudu.
Hadi canım benim.
Görüşürüz anne.
Kafede görüşürüz. İyi dersler, güle güle.
Anne, ben anneanneme benzemek istemiyorum.
Efendim. Hii, o niyeymiş o, yoksa anneanneyi sevmiyor musun?
Yok, ondan değil. Ben o kadar tembel değilim.
<laughs> Canım benim. Aslında anneannen de hiç tembel biri değil. O sadece böyle dünyevi işleri yapmak istemiyor. Yani çamaşır yıkamak, ütü yapmak, sofra toplamak, kurmak gibi.
O kadarcık benziyorsam evet. Ayrıca ben anneannemi çok seviyorum.
Aramızda kalsın ama anneanneni ben de çok seviyorum. <laughs> Ayrıca seni de çok seviyorum benim güzel sihirli kızım.
<laughs> Ben de seni. <laughs>